Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte on beş on altı numara bebek taban tığlaması yapıyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine istediğiniz modeli koyabilirsiniz. Bu şekilde botlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapılması çok kolay. Haydi gelin birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle kahverengi ipim var. Patik ip arkadaşlar. Sizler isterseniz e, bebeklik bebek ipi de kullanabilirsiniz. Bir adet makasım, iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığım var arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İpimi alıyorum. Tabanımı aldım arkadaşlar. Toplamda otuz bir tane delik var. on beş ve on altı numaralı tabanımızda. Şurası bizim orta noktamız arkadaşlar. Orta noktasından başlayalım. Bir zincirimi çekiyorum. Hemen buraya sabitliyorum. Buraya toplamda üç tane batalım. üç tanemi battım. Sağda ve solda bu tarafa ve bu tarafa üç tane üçlü batıyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ tarafından devam edelim. bir, iki, üç. Orta noktayı saymayalım. İkinci deliğimize battım. iki ve üç kere battım. Tekrar onun yanındakine battım. üç tane dolduruyorum. üç orta noktayı saymayalım. Sağ tarafında üç tanesine üçlü battım. Yanındaki deliğe burun kısmına gelesiye kadar ikili batalım arkadaşlar. Bu şekilde ikili batarak devam edelim burun kısmına kadar. Evet arkadaşlar, burun kısmına kadar geldik. Şöyle göstereyim. Burası bizim orta noktamız. Aynı şekilde burunda da sağda ve sol tarafta şurası bizim orta noktamız. Sağ tarafta üç tane, sol tarafta üç tane. Toplamda yedi tane deliğe üçlü batıyoruz arkadaşlar. Burun kısmına gelesiye kadar iki, ikili battım. Buralara orta noktası burası bir, iki, üç. Sol tarafa üç tane batıyorum.
Tabanım Rasim uyar. Bilginiz olsun arkadaşlar. üç tanesine üçlü battım. Orta noktaya geldim arkadaşlar. Orta noktaya aynı şekilde üç tane batalım. Ee, sol taraftaki deliklere üç tane battım. Orta nokta ile beraber dört oldu. Ve sağ tarafa geçiyorum arkadaşlar. Burada da üç tanesine üçlü batalım. Toplamda yedi tanesine üçlü batmış oluyoruz arkadaşlar. iki ve üçüncü deliğimize üçlü battım. Toplamda yedi tane üçlü batmış oldum. Şu şekilde. Ve yeni yanındakine, pardon özür dilerim. Yanındakine ikili batıyorum. İkili batarak topuk kısmına kadar devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde topuk kısmına kadar yapalım. üç tane başladığımız noktadan sol tarafta üç tane kalacak arkadaşlar. Oraya kadar ikili batalım. Evet arkadaşlar, ikili battım ve üç tane kalasıya kadar battım. üç tane deliğimiz kaldı sol tarafta. Burası bizim orta noktamız ve başladığımız yer topuk kısmından başladık. Buraya da üçlü batıyoruz arkadaşlar. İkinci deliğimize de üçlü batalım. Ve üçüncü deliğimize üçlü batıyoruz. Başladığım noktaya birleştirmemi yapıyorum ve kaydırma tekniğiyle birleştirmemi tamamladım arkadaşlar. Bakın kasma yapmadı, gevşek de olmadı. Tam ideal, tam ayarlı bir taban tığlaması arkadaşlar. Ve şimdi ne yapıyoruz? Burada bir zincirimi çekiyorum. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Bakın burada kenarda e, top e, taban tığlaması yaptım. Bu şekilde yapar iseniz güzel duruyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kenarlarda çıkma yapmıyor. Yapmaya da bilirsiniz. Tercih sizin. Ben bu şekilde yaptım. Bu taban tığlamamızın üzerine istediğiniz modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen taban tığlamamıza geçelim. Bir zincirimi çektim. Yanındaki zincirin arasına battım. Kaydırma tekniğiyle geçirdim. Bakın arkadaşlar, bu kaydırma oluyor. Şöyle battım ve geçirdim. Zincirlerin arasına sırayla batalım arkadaşlar. Bu şekilde Kaydırma tekniğimize devam edelim. Zincirlerin arasına batarak kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Etrafını bu şekilde dolanalım. Başladığım noktaya kadar yapıp döneceğim arkadaşlar. Sıralarımı tamamladım. Etrafını dolandım ve geldim arkadaşlar. Buraya başladığım noktaya birleştirip kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir zincirimi çektim. Evet arkadaşlar, bakın ne kasma yaptı ne de gevşek bir şekilde yaptım. Çok güzel oldu. Sizler de bu şekilde yapıp farklı, farklı modeller deneyebilirsiniz üzerlerine. Bakın ben deneme amaçlı bu modelimizi yaptım. Farklı modellerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapıp çocuklarınızın ayaklarına giydirebilirsiniz. Çok tatlı ve şirin oldular. Benim çok hoşuma gitti bu tabanlar. Özellikle bir de küçük modeller çok şirin oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.